Birleşik Arap Emirlikleri tarafından açıklama yapmasının engellendiği söylenen organize suç örgütü lideri Sedat Peker, üç Ekim iki bin yirmi bir günü sosyal medya hesabından yeni paylaşımlarda bulundu. Cevheri Güven'in kendisi hakkında yayınladığı videoya tepki gösteren Peker, adamlarına yapılan kötü muamelelerden bahsetti. Öldürmekle suçlandığı genç teğmeni kendisinin öldürmediğini ifade ettiği paylaşımları şöyle. Cevheri Güven, sabah yayınladığın videoyu seyrettim. Seni kandırdılarsa sorun yok. Ancak kasıtlı söylediysen ayıp ettin. Emniyette artık Sedat Peker'le ilgili çalışma yapmıyorlar demişsin. Sen bu videoyu yayınladığından sekiz dokuz saat önce babası arkadaşım olan Ali Aydın isimli bir tanıdığımı hiçbir delil yokken gizli tanık ifadesine göre tutukladılar. Poliste başka suçlardan aranması olan şahısların mevcut suçlarını kapatıyorlar. Sadece gizli tanık olarak aleyhime ifade versinler diye. Benimle ilgili tutuklanan şahıslardan bir tanesi cezaevinde öldü. Korona diye açıkladılar ancak ne olduğunu bilen yok. Şaibelerle dolu. Benimle ilgili tutuklanan tanıdığım tanımadığım bütün herkesi Türkiye'nin dört bir köşesine cezaevlerine dağıttılar. Çoğuna tecrit uyguluyorlar. Baba oğulları bile ayrı ayrı cezaevlerine yolladılar. Oturduğum yeri öğrenmiş olabilirsin, doğrudur. Ancak yat konusu büyük bir yalan. Benim Türkiye'de yatım yok. Buraya da yat getirmedim. Evi dürbünle gözleyen, mitçilik oynayan, aslında Sadatçı olan şahıslar yan komşuyla benim evi karıştırmışlar. Ayrıca Türkiye'de değil ekonomik sistemimin yeniden kurulması, bana selam vermiş insanların bile mallarına çökmek için bahane arıyorlar. Dost olmadığımız kesin. Ancak düşmanlıklar bile namusluca yapılmalı. Benim paylaşım yapabilmek için neler çektiğim ortada. Ben namuslu adamım. Ben ölsem bile akdim yerine gelecek. Ben namuslu adamım. Söz, namus dedim mi her şey bitmiştir. Sizin ekipten bazıları Denizli'de FETÖ'den yargılanan, sonra tahliye olan bir askeri okul öğrencisini öldürttüğümü söylüyorlar. O zavallılara söyle. Benim düşmanlığım şereflice olur. Gencecik çocuklarla savaşmam. Bir gün savaşacaksak sizinle karşılıklı savaşırım. FETÖ'den yatan kanser hastası bayanın çocuklarının yanında mutlu şekilde ölmesi için yapılan paylaşımlara retweet yaparak destek verdim. Bazı dostlarımdan tepki göreceğimi bildiğim halde. Aramızdaki fark bu ve üzülüyorum ki siz bunu hiç anlamayacaksınız. Benim hakkımda asılsız fitne fesatlarınızı yapmaya devam edeceksiniz. Sedat Peker'in açıklamaları bu şekilde. Satır aralarında önemli bilgiler içeriyor. Öncelikle bir teğmen olayı var. O konuyu biraz açalım.
Bahsi geçen teğmenin adı Nevzat Atik. on sekiz Temmuz iki bin on altıda tutuklanıp on dokuz ay hapis yattıktan sonra suçsuz olduğu anlaşılıp hakkında beraat kararı verilen kursiyerlerden birisiydi. altı Ocak iki bin on dokuzda Denizli'de ormanlık alanda başına siyah poşet geçirilerek infaz edilmiş şekilde bulundu. Öldürülmesinden kısa bir süre önce Sedat Peker'in Erdoğan'a diktatör diyenlere attığı bir tehdit tweetine hoş diye cevap vermişti. Bu sebeple acaba infazı Sedat Peker mi yaptı soruları gündeme geldi. Son açıklamadan anladığımız diğer bir ayrıntı da Sedat Peker peşindekilerin MİT mensubu değil, Sadatçı olduğu. Peker'in iddiasına göre Sadatçılar Sedat Peker'in evi yerine başka birinin evini gözetliyordu. Peki Sedat Peker'in tweet atması yasak mı? Bu konuya şöyle bir açıklama getirelim. Sedat Peker'in saldırgan siyasi tweet atması yasaklandı. Ancak siyasiler hakkında iddialarda bulunmayacak, bilgi ve belge açıklayamayacak. Değerli dostlar, kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.